Merhaba, bugün Cyberpunk 2077'yi detaylıca inceleyeceğiz. Oyuna adım attığınız ilk anda Night City'nin atmosferi sizi hemen içine çekiyor. Neon ışıklar, kalabalık sokaklar, detaylı mekanlar, gerçekten her köşe başında bir şeyler oluyor diyebilirim. Karakter modelleri, araçlar ve çevre tasarımı oldukça detaylı ve canlı. Özellikle ışıklandırma ve gölgeleme efektleri oyunu görsel olarak daha çok etkileyici kılıyor diyebilirim. Şahsen ben RTX 5050 ekran kartında oynadım. Gerçekten efsaneydi diyebilirim. Ayrıca şehirdeki günlük yaşam olsun, yapay zeka ile kontrol edilen NPC'ler sayesinde inanılmaz dinamikleştirilmiş. Herkes bir şeylerle meşgul. Bir yandan trafikte arabalar, diğer yandan sokaklarda insanlar. Bu küçük detaylar Night City'yi gerçekten inandırıcı bir dünyaya dönüştürebiliyor. Gelelim oynanış ve mekaniklere. Şimdi oynanışa geçelim arkadaşlar. Şöyle, Cyberpunk 2077 açık dünya ve RPG öğelerini bir araya getiriyor. Oyunda görevleri tamamlayabilir, sokakları keşfedebilir, düşmanlarla çatışabilir veya gizlilikle de ilerleyip düşmanlarla etkileşime geçebiliriz. Farklı silah türleri, hackleme yetenekleri ve çevresel etkileşimler oyuna derinlik katıyor aslında. Örneğin bir çatışmada düşmanları doğrudan vurabileceğiniz gibi hackleyip otomatik silahlarını etkisiz hale getirebilirsiniz. Bu da size gerçekten büyük bir avantaj ve strateji katıyor arkadaşlar. Büyük bir özgürlük sunuyor diyebilirim. Ben şahsen implantlarımı hacklere daha çok yönlendirildim. Yan görevler ana hikayeyi destekliyor ve çoğu zaman hikayeyi daha derinlemesine anlamanızı sağlıyor. Şöyle söyleyeyim, oyun beni bir noktadan sonra hiç sıkmadı diyebilirim. Oyun sizi sıkmıyor. Her köşe başında yeni bir deneyim sunuyor. Yani şöyle arkadaşlar. Yan hikayeler ana hikaye gibi düşünün yani. Ben keyif aldım açıkçası yani. Yan görevlerde de çok keyif aldım diyebilirim. Gelelim karakter geliştirme ve implantlara. Bunlar nedir? Şimdi şöyle, öncelikle şöyle gireyim konuya. Karakter geliştirmeye gelecek olursak V'nin yeteneklerini ve özelliklerini istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Strength, Reflex, Cool gibi temel yeteneklerinizin silah kullanımı ve dövüş stilinizi doğrudan etkileyebiliyor arkadaşlar. Etkileyebiliyor, konuşamadım. Cyberware veya implantlar oyuna derinlik kattığını söyleyebilirim. Bu arada arkadaşlar implantları çok çeşitli yapmışlar. Çok detaylı yapmışlar geliştirme setlerini falan. Yani Cyber Psycho gibi, yani biraz daha zorlarsanız Cyber Psycho gibi gezebiliyorsunuz. O imkanınız da var yani. Örneğin bazı implantlar düşmanları hackleme yeteneğinizi güçlendirirken bazıları da hızlı hareket etmenizi sağlıyor.
Bu sistem oyunun daha çok stratejik yönünü güçlendiriyor diyebilirim ve şöyle ki karakterinizi tamamen kendi oyun tarzınıza göre şekillendirmenize izin verdiğini söyleyebilirim. Şimdi gelelim eksiler ve performans notlarına. Tabii eksilerden bahsetmek <laughs> gerekiyor. Oyunun çıkışıyla birlikte biliyorsunuz bazı bug'lar ve performans sorunları gündeme gelmişti. Özellikle de bu konsollarda oyun başlangıcında sık sık çökmeler yapıyormuş. Ve tabii bunu sonradan biliyorum. Bunun dışında bazı görevlerde NPC davranışları beklenmedik şekilde olabiliyor. Ama bunlar deneyimi ciddi şekilde bozacak seviyede değil. Açıkçası ben NPC'lerde böyle çok bug'a gelen, yani bug olan bir NPC görmedim. Bug'a giren NPC görmedim. Genel olarak oyun performans ve görsellik açısından inanılmaz çok iyi durumda. Bir de arkadaşlar bu oyunu RTX ekran kartıyla oynarsanız gerçekten çok keyif alırsınız. Grafikler yani inanılmaz derecede çok iyi yani. Öyle söyleyeyim. Karakter oluşturma ve başlangıç seçimleri. Evet, şimdi arkadaşlar oyuna başlarken karakter oluşturma kısmı oldukça detaylı. Şöyle ki V'nin görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Geçmiş hikayesini seçebiliyorsunuz. İşte bu göçebe çocuk neydi? Sokak çocuğuydu, söyleyemedim. Öyle şeyler var. Bu seçimler sadece başlangıçta değil, oyunun şöyle söyleyeyim bazı diyalog ve görevleri de etkili olduğunu söyleyebilirim. Yani seçimlerinizi kendinize göre şey yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Örneğin örnek verecek olursak bir Street Kid geçmişi belirli bölgelerde farklı tepkiler ve fırsatlar sunduğunu söyleyebilirim. İşte Korpa geçmişi ise farklı bir bakış açısı ve görev seçenekleri kazandırıyor. Karakter oluşturmayı ve geçmiş seçimler oyuna tekrar oynanabilirlik sağladığını söyleyebilirim. Yani ben çok oyundan şöyle söyleyeyim, ben çok sıkıldığımı düşünmüyorum dediğim gibi. <coughs> Eksikleri konuştuk. Karakter oluşturma ve başlangıcı ve seçimlerini konuştuk. Karakter geliştirme ve implantları konuştuk. Bu arada arkadaşlar silahları da istediğiniz kadar güçlendirebiliyorsunuz. Ama bu sadece susturma takıyorsunuz işte, susturmalı şey takıyorsunuz. Tam şey yapamadım. Susturucu işte. Dediğim gibi oyunun grafikleri gerçekten efsane. Yani ana hikayedeki karakterler de çok iyi. Mesela Judy'ye bakalım. Judy gerçekten de güzel modellenmiş yani. Yani kişiliğine de hayran kaldım diyebilirim arkadaşlar. Johnny ise, yani Johnny'yi de oyunda çok görüyoruz zaman zaman.
İlk başta tabii bizim aramız bozuktu Johnny ile. <laughs> Sonradan şey oldu. İyi oldu. Ama hikayeyi ben ne bileyim çok iyi bulmadım açıkçası arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Özetlemek gerekirse Cyberpunk 2077 hala, ki bence hala, hikaye ve atmosfer açısından gerçekten ilgi çekici bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Night City'nin detaylı dünyası olsun, özgür oynanış seçenekleri ve karakter geliştirme sistemi oyunu bugüne kadar özel kılan unsurlar diyebilirim. Eğer açık dünya, RPG ve hikaye odaklı bir oyun arıyorsanız Cyberpunk 2077 bir şans daha verebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu videoda Cyberpunk 2077'yi inceledik. Çok hızlı söylemişimdir umarım yani. Şöyle söyleyeyim, incelemeyi metine aldım. Direkt metni kendim hazırladım. Yani bu benim kaçıncı lan, herhalde 3. 4. inceleme videosu olabilir. Dediğim gibi. Yani bu konulara çok acemiyim. O yüzden kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu Cyberpunk 2077'ye gerçekten bir şans daha verebilirsiniz. Bu yama ile falan düzelmiş değil. Bu bedava gelen patch mi oluyordu? Bu patchlerden gerçekten de iyi bir katkı gelmiş yani. Bug'ları ben çok görmedim açıkçası yani oyunda bir bug. Hikaye de beni çok böyle etkilemedi. Yani oyunda böyle çok etkileyici bir boss var mı deseniz sadece oyunun son boss'u çok uğraşılmış gibi hissettirdi bana ama onun dışında böyle çok aklımda böyle kalacak şeyler yok yani. Şey var işte dediğim gibi bu şeydi, Cyber Psycho görevleri var işte. O Cyber Psycho görevlerini yapıyoruz teker teker. Hackleme olsun. Yani şöyle arkadaşlar, kendi tarzınızı kendiniz yaratıyorsunuz. Ben ninja hacker mı olacağım veya ne bileyim gizli mi gideceğim? Direkt dalayım mı? Bıçakla katanayı mı kullanayım? İstediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani Cyberpunk bu konuda gerçekten çok özgürlük hissi veriyor arkadaşlar sizler. Yani hissi demeyeyim de çok özgürlük verdiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Açıkçası yani. Bu oyunu gerçekten herkesin deneyimlemesi gerekiyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten konuşamıyorum. Çünkü bütün gün İngilizce konuştuğum için <laughs> arkadaşlar o yüzden de çok konuşamayabilirim. Kusura bakmayın. Çok hızlı konuşuyorum çünkü zamanım yok.
Dediğim gibi. Bu son güncellemeyle beraber oyun iyileştirildi diye düşünüyorum dediğim gibi.
Guards and tiger claws
He, oynamayacağım diyorsunuz, oynamazsınız ama yani bu RPG kısmı, tırnak içinde RPG kısmını o iyi mi kötü mü yapıyor, o oyunun kendi şeyi yani. Ama RPG yani. RPG sonucu olarak yani Cyberpunk. RPG demiyorsunuz yani bu oyunu. Başka hangi oyun RPG yani? <laughs> Başka hangi oyun RPG arkadaşlar yani? Neyse arkadaşlar. Sonuç olarak Cyberpunk bugün bile gerçekten de oynanabilecek en iyi oyunlardan bir tanesidir diye düşünüyorum dediğim gibi. Çıkışıyla da büyük ses getirmişti bildiğiniz üzere. Bunları tekrardan söylüyorum ama. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Çok hızlı konuştum, çok hızlı inceleme yaptım. Umarım sizin de içinizi ısıtabilmişimdir Cyberpunk konusunda. <laughs> Ki hala oynanılır diye düşünüyorum ben yani. Yan hikayeler gerçekten de kaliteli. Ana hikaye kadar yani çok da iyi olmasa da bence kaliteli diye düşünüyorum. Mesela bu oyunun ilk görevlerinde falan çok eğlenmiştim yani. Judy'nin görevleri de bayağı iyi dediğim gibi. Yani seçimler yapmamız gerekiyor. O seçimler sonucunda sizin oyun ilerlemeniz belirleniyor falan filan. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.